Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Kara Family'ye hoş geldiniz. Ben Doğukan, eşim Sanaz ve Junior Berkan.
Berkan.
Berkan tabii ki her zamanki gibi gene bir şeylerle uğraşıyor. Bu bizim kanalımızın tanıtım videosu ve bir YouTube'a başlangıç videosu. Bu konuda YouTube'a dair ne yapacaklarımız ve ne yapmayı düşündüklerimizi sizlerle paylaşacağız.
Evet Doğukan Bey, bu kanalda ne olacak?
Bu kanalda challenge videoları, cezalı oyunlar ve tamamen düşünülürse gaming içerikli oyun videoları olacak. Onun dışında vloglar olacak. Şehirlere gittiğimizdeki şehirlerin genel olarak kültürlerine dair bir videolar çekeceğiz. Ayrıyeten ben bir Türk olarak, eşim bir İranlı olarak kendi aramızdaki kültürel farklara dair bir video çekeceğiz. En başta Berkan gibi.
<laughs>
Onun dışında genel olarak tadım testleri videosu olacak. Ben genel olarak çok yemek seçen bir insan olarak eşim de
Evet, hiçbir şey yemiyor mesela.
et, tavuk bunlar bana göre olmadığı için bunları çok yemiyorum.
Tavuk, et, her şey dahil. Yani söyleyebiliriz, sadece makarna yiyor.
Çok yemek yediğim söylenilemez, farkındayım ama şöyle de bir durum söz konusu. Önemli olan sağlıklı beslenmek ki ben sağlıklı besleniyorum.
Evet, tabii. Tabii tabii çok.
Onun dışında YouTube'da yeniyiz ve genel olarak kamera karşısına ilk defa geçiyoruz.
Evet.
Buna ekleyecek bir şey var mı sana?
Yani ilk kez de kamera karşısında geçiyoruz ama birlikte bu süreci öğrenip ve
Daha ileriye kendimizi taşıyabiliriz. Sizlerin destekleriyle tabii ki de bunlar olabilir.
evet. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ve bir sonraki video %90 ihtimalle 3 gün içinde yüklenmiş. 3 gün mü olsun? Tamam, 2 gün, 2 gün, 2 gün.
2, 2. Evet.
2 gün. Çünkü Berkan çok sinirlendi. 2 güne bir sonraki kanal videomuz yüklenmiş olacak ve ilk videomuzda birbirimizi ne kadar tanıyoruz adlı içeriği düşünüyoruz. Birbirimize soracağımız toplam 6 adet soru ve bunun karşısında bir ceza düşünüyoruz. Tabii ki benim cezam aslında hazır ama
Hayır, hazır değil. Onu konuştuk.
Sanaz çünkü yan çiziyor.
Tamam, onu sonraki videoda anlatırız zaten. Şimdi söylemeyelim.
Yani ben 10 yıldır sırtımı güvenip ona yaslıyorum ama o 10 yıldır benim cezamı kabul etmiyor.
Kara Family başlıyor.
Abone olun ve yerinizi şimdiden.
Şimdi bak. Şuradan tam buraya geç. Giriş yapabiliriz. Ben böyle oturuyorum. Tamam bak, giriş yapabiliriz.
Sen başla.
Çok hızlı oldu. Dur, ani konuşma. Bekle bir dakika abi. Daha burayı anlatıyorum sana.
Arkadaşlar.
Ayağıma ayağıma vur, ne bileyim bir şey yap. Bu kadar zor olmamalı. Aa!
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sıçma molası, geri geliyoruz.